Ben üniversiteye ilk başladığımda 7 katlı bir binada başladık Gayrettepe'de. Ve sonuçta böyle büyük bir tesise kavuştu. Çok büyüdü. Ben bunların cep telefonlarının hızlı yükselişine benzetiyorum Kadir Has Üniversitesi'ni. Rahmetli Kadir Has'ın sözü vardı. Bir üniversite yaptırmak, birçok kişiyi hapishaneden kurtarmaya benzer diye bir laf vardır. Başarı, insanlara insana olan saygı, sevgi. Bilmiyorum özetleyebildim mi yani. Tabii birden fazla anı var. İlk göreve başladığım günü hiç unutamam. Rahmetli Gülten Hergüner hocamız vardı. Onunla ilk göreve gittiğimde Suadiye'de bir toplantısı vardı. Suadiye'ye belki Gayrettepe'den normalde 15 dakikalık bir mesafe ama ben 5,5 saatte gittiğimi hatırlıyorum. Bayağı bir acemilik çektiydim. Gülten Hoca da İstanbul'un yabancısıydı. Öyle uzun bir yolculuk yaptığımı hatırlıyorum yani. Bakkalköy falan, Kurtköy oralara falan gitmişim. Çok etkisi oldu. Genç yaşta başladım. 26 yaşında başladım. Şu an 46 yaşındayım. Üniversiteyle beraber yeteri kadar olgunlaştığımı hissediyorum. Bunun eğitim sektörü olmasında büyük bir katkısı var. Kadir Has Üniversitesi'nde başlamak hayatımda çok değişikliğe sebep oldu. İş hayatı olarak, bir kurtuluş olarak. Yani büyük bir kurum burası. Böyle bir yerde işe başlamak her insana nasip olmaz kolay kolay böyle bir zamanda.